Tamam. Şu anda arkadaşlar ikinci VS'mizi atıyoruz ama bu sefer ben olmayacağım VS'nin içinde. Bu sefer videonun az önceki attığım videomda da söylemiştim videomda. Kardeş kapışması yapacağız diye. <laughs> Bakalım ortalık çok kızışacak da.
Kardeş kapışması mı?
Yavuz sen 8 bit mi seçtin? Biraz ağır olmaz mı? Neyse bir dakika. Evet şimdi çok konuşmaya gerek yok. Başlatalım.
Yavuz da kaydını başlattı.
Bu ne oğlum? Bu kim?
Bilinmeyen.
Evet.
Oynuyor.
Dayı oynamayacağız diyoruz. Eleman hala zorla istek atıyor.
Ya.
Allah belasını vermesin.
Don't start believing.
Neyse boş ver.
<laughs>
Çağatay gerçekten
Ya arkadaşlar biz bu bot işini halledemeyeceğiz herhalde.
6 kişi yapmışım.
<laughs> Az önce.
Çok mu kolay? 6 kişi yenmişim. Sen 3 kişi yenmişsin daha. Yanmıyor.
Oğlum hazır verin hadi hadi. Çok konuşmayın.
Kişi ne ara?
Where did that small red dot go?
Evet ben alana geçiyorum. Kayra bana da saldırıyor mu?
Oğlum otomatik vuruyor. Spot çok kolay. Spot daha kolay.
Ben buradan geçerim kesin.
You aren't kidding around, are you?
Beyni boşalt
Ya şunu elması alsana. Kayra hep benimle ulti dolduruyor böyle böyle.
Ben hep yenileyim zaten. O ikisi olması sağlıyor.
Ha.
You are stuck with me. You are stuck with me.
Lan.
Ben buradan ya.
Yavuz atla oradan ha. Alamıyorsun ama Kayra yine. Yavuz oradan şey yap. At. Kayra hep benden ulti doldurduğundan dolayı Yavuz'un üstüne atlayacağım.
Friends forever.
Friends forever.
Yavuz şunların üstünde dur da canın da olsun. Kayra beni öldürebilirsin. Öldür beni. Beni acil öldür.
Personal. Catastrophic.
Tamam. Şey diye yaptım Yavuz, yoksa.
Sorry, got caught up in the moment.
Lan kaldım ben böyle ha.
You are stuck with me.
Ben her zaman yenileyim zaten.
Evet durum 1-0.
Her zaman yenileyim zaten.
Oğlum niye bağırıyorsun?
Dedem yüzünden ya.
<laughs> Evet durum 1-0.
Yavuz da benim bağırmamın sesi çıkması için ve benim korkmam için.
Şöyle yazalım. Evet 1-0. Evet. Evet durum böyle evet. Evet aynen. Aynen öyle. Ben karakter değiştireceğim. Sıkıldım.
Ben de değiştireceğim.
Oğlum bunu nereden kapatıyoruz?
Çağatay bana vurarsan sayılmıyor, tamam mı?
Ben sana vurmuyorum ki.
Ben bir daha
Evet.
Ben de.
Ben Byron seçtim. Byron.
Time to seal the deal.
Aa, benim bebeğim ahı.
Oğlum küfür etme lan. Allah Allah. Yavuz'un oyuncağı gitti. Yavuz'un PlayStation 5'i.
Hayır, PlayStation 5'imi niye yok ediyorsun?
Big mistake.
Oha Yavuz hiper şarj. 8 bitin hiper şarjı mı vardı?
Ha, hiper şarjı vardı. Galiba var. Yo vardı. Şimdi var. Ha evet vardı.
Hayır Kayra. Kayra bak burada yük var, bunu alabilirsen. Allah. Pardon. Kayra beni öldür. Kayra beni öldürebilirsin. Kayra gel. Öldür beni. Acil öldür. Öldür beni acil acil acil. Tamam. Kayra'ya yardım et.
Try some snake oil extract.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kayra delirdi. Evet. Aa.
Was a big mistake.
Oğlum daha 2-0 Kayra çevirirsin. Niye?
Ben de
Niye oğlum?
oynamayacağım. Yavuz benim %100 utanmam için kaydı açık bırakıyor.
Oğlum ne alakası var? Kaydı kapatan sensin. Hem daha 2-0 oldu oğlum. Sen çevirirsin maçı.
Hiçbir zaman çeviremem.
Yapamam diye bir şey yok Kayra. Çevirirsin.
Nasıl çevireceğim ki? Sen ağlayacak mısın?
Oğlum çocuk senin için bir şey yapmış. Neyse. Kavga çıktı. Bunu videoya ekler miyim bilmiyorum.
İnşallah eklemezsin.
Ya bilmiyorum yani arkadaşların da eğlenmesi lazım.
Eklersen cenazedesin.
Ne yapabilirsin ki oğlum sen küçücük boyunla? Eklersen cenazedesin. Evet. Tehdit mi ediyorsun lan beni?
Şaka yaptım.
Eklersem cenazedeyim ama senin.
Çeviremezsem onu silerim.
Silersen sil oğlum, sen kaybeder. Yavuz'un tabletini de almak yok ha.
Try some snake oil extract.
Hadi bakalım. Allah ya oğlum. Ben burayı ne seçeceğim ya. Neyse ben Selim Bey olarak size her şeyi anlatayım. Evet abim burada bizim mantarlarımız yetişiyor. Az kalsın elması alıyordum. Kayra benden ultini doldurabilirsin. Bu. Yavuz. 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 Yavuz orada olmaz. Kayra ölüyordu. Kayra ölüyordu. Bilmiyorum.
Try some snake oil extract.
Ama oğlum şimdi burada da bir şey de var da. Yavuz'u da yenemiyorsan ben ne yapayım yani? Çünkü çocuk senden kaç yıl büyük, küçük. Büyük diyordum. Hayır Yavuz. Buradaki bir tane elması alırsa geri sayım başladı. Yavuz hadi ya biraz hızlı. Kayra geri geri kaç lan. Tamam buradan alırsın ya.
Evet, Kayra kazandı. Evet. Üçüncü ve son maçımızdayız. Yavuz yenerse Yavuz kazanıyor. Eğer Kayra yenerse uzatmaya gidiyor.
Thrilled to be here.
Uzatmaya gidiyor, hayır.
Really.
Uzatma var. Berabere diye bir şey yok bizde abi. Kazanan kazanır.
Meow.
Yavuz bilerek yeniliyor, anlamadım ya. Ben şöyle kendimi öldürtmeye çalışıyorum. Yavuz tüm tuşlara basıyor şu an.
Feline frenzy.
Yavuz sen kaç. Yavuz oradan da kaçamıyor ya. Ya bana gelip gelip duruyor şu Kayra, şu sakızını al şuradan ya.
Ya tamam ya, yapıyorum.
Yavuz git git. Git. Geri gel. Yok git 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 git. Tamam şimdi geri gel. Git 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 oraya git. Evet uzadı maç. Kayra bak. Sadece yapman gereken tek bir şey var. Kendine güvenmek.
Tamam.
Tamam mı? Yavuz Reis burada ölüyor. Ben onu yeni duruyorum.
Sadece ben mi istiyorum?
Kayra bu kadar da olmaz ya. Ya biz <laughs> ya evet. Tamam tamam tamam.
Let's get physical.
Ta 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 ta.
Physical.
Avur. O zaman
Mark my claws.
bana vuruyor.
Finally, some rest. Don't start believing.
Arkadaşlar bu arada ben bilerek oynamıyorum. Çünkü 1 vs 1 atıyorlar şu an. Bu Kayra hepsini dövüyor. 545 canı kaldı. Oğlum ağlama ağlama lan.
Laws of love.
Öl. Vur vur. Yavuz vur.
Oh, did I spell tuna?
Öldürürsün onu.
Tamam senin olsun.
Hadi hadi.
Sen oğlum adamlar. Tamam sen elmasları al.
Bounce, bounce, and bounce.
Karazan kaçıp kaçıp durma. Aha! Yavuz şimdi trambolinlerden kaçman lazım. Ben sana atla dediğimde atla. Atla. Atla.
Bounce, bounce, and bounce.
Evet Yavuz kazandı VS'yi.
Ne?
Evet. Oğlum bu son maçtı ya.
Hayır. Hayır. Ya ben nasıl böyle
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir dahakine bir daha vs yapacağız. Onda da sen kazanırsın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burası birazcık karışacak birazdan. Zaten Kayra'yı da zor getirmiştim buraya. Bu videoyu pazar günü çekiyoruz. Ya akşama veya yarına kanalda olur bu video. Sizi çok seviyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Biz sizin için Kayra'yı bak o kadar getirmeye uğraştım. Bir abonenizi alırım. Hadi görüşürüz.